Deniz Yatırım beş Ocak tarihinde neredeyse bütün hisselerde hedef fiyat çalışması yaptı. Gelin birlikte bakalım yeni hedef fiyatlarına. Deniz Yatırım beş Ocak'ta AGESA Hayat Emeklilik için üç yüz yirmi yedi lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı iki yüz yedi lira elli kuruş. Buna göre yüzde elli sekiz nokta sıfır ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Yataş için elli dokuz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı kırk lira on kuruşa göre yüzde kırk sekiz nokta otuz sekizlik bir potansiyel prim beklentisi var. BİM için sekiz yüz on sekiz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı beş yüz yetmiş iki lira. Buna göre yüzde kırk üç nokta sıfır birlik bir potansiyel prim beklentisi var. Coca-Cola içecek için doksan iki liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı altmış bir lira doksan kuruş. Buna göre yüzde kırk sekiz nokta altmış üçlük bir potansiyel prim hedefi var. Garanti Bankası için iki yüz iki lira on kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı yüz kırk dokuz lira yetmiş kuruş. Buna göre yüzde otuz beşlik bir potansiyel prim beklentisi var. Hitit Bilgisayar için yetmiş yedi liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı kırk iki lira doksan altı kuruş Hitit Bilgisayar'ın. Buna göre yüzde yetmiş dokuz nokta yirmi dörtlük bir potansiyel prim beklentisi olduğu görülüyor Hitit Bilgisayar'da. Şöyle devam edelim. Kalekim için altmış liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı Kalekim'in otuz beş lira kırk kuruş. Buna göre yüzde altmış dokuz nokta kırk dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Koç Holding için iki yüz doksan altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı Koç Holding'in yüz seksen dört lira yirmi kuruş. Buna göre yüzde altmış nokta altmış dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. Medical Park M L P Sağlık için beş yüz seksen altı lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı üç yüz doksan iki lira. Buna göre yüzde kırk dokuz nokta altmış dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Yapı Kredi Bankası için elli üç lira on kuruşluk bir hedef fiyat ve yine al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı otuz sekiz lira elli iki kuruş. Buna göre yüzde otuz yedi nokta seksen beşlik bir potansiyel prim beklentisi var. Tap Gıda için üç yüz elli altı lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı iki yüz yirmi beş lira seksen kuruş. Buna göre yüzde elli yedi nokta doksan üçlük bir potansiyel prim beklentisi var. T A V Havalimanları Holding için dört yüz otuz altı lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı üç yüz on üç lira elli kuruş. Buna göre yüzde otuz dokuz nokta yirmi yedilik bir potansiyel prim beklentisi var. Akbank için yüz yedi lira yirmi kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı yetmiş dört lira yirmi beş kuruş. Buna göre yüzde kırk dört nokta otuz sekizlik bir potansiyel prim beklentisi var. Aksigorta için on bir liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı altı lira doksan dört kuruş. Buna göre yüzde elli sekiz nokta ellilik bir potansiyel prim beklentisi var. Aksa Akrilik Kimya için on üç lira otuz kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı on lira on sekiz kuruş. Buna göre yüzde otuz nokta altmış beşlik bir potansiyel prim beklentisi var.
Aksen Aksa Enerji hissesi için seksen yedi lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı altmış sekiz lira elli beş kuruş. Buna göre yüzde yirmi yedi nokta altmış dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Alarko Holding için yüz kırk beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. yüz beş lira son işlem fiyatı, buna göre yüzde otuz sekiz nokta onluk bir potansiyel prim beklentisi var. Armada Gıda için elli beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yetmiş yedi lira altmış kuruş. Buna göre elli beş liralık hedef fiyat yüzde yirmi dokuz nokta on ikilik bir potansiyel düşüş anlamına geliyor. Al tavsiyesiyle. Ee, bu ilginç. Bunu incelemem gerekiyor. Burada bir gariplik mi var? Bu ilginç bir hedef fiyat güncellemesi olmuş. Anadolu Sigorta Şirketi için kırk yedi lira otuz kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı yirmi üç lira elli dört kuruş. Buna göre kırk yedi lira otuz kuruşluk hedef fiyat yüzde yüz nokta doksan üçlük bir potansiyel prim hedefi barındırıyor. Anadolu Hayat Emeklilik yüz yetmiş yedi liralık bir hedef fiyat almış al tavsiyesiyle beraber Deniz Yatırım'dan. Son işlem fiyatı doksan dokuz lira seksen beş kuruş. Buna göre yüzde yetmiş yedi nokta yirmi yedilik bir potansiyel prim beklentisi var. Alkim Alkali Kimya hissesi için yirmi üç liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı on sekiz lira otuz üç kuruş. Buna göre yüzde yirmi beş nokta kırk sekizlik bir potansiyel prim beklentisi var. Aselsan için iki yüz yetmiş üç lira elli kuruşluk bir hedef fiyat var. Son işlem fiyatı iki yüz elli iki lira yetmiş beş kuruş. Buna göre yüzde sekiz nokta yirmi birlik bir potansiyel prim beklentisi var. Aygaz için iki yüz seksen altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı iki yüz dört lira. Buna göre yüzde kırk nokta yirmilik bir potansiyel prim beklentisi var. Aztek için altı lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Aztek'in son işlem fiyatı dört lira on sekiz kuruş. Buna göre yüzde elli yedi nokta seksen dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Doğuş Otomotiv için tut tavsiyesi vermiş. üç yüz dokuz lira otuz kuruşluk bir hedef fiyatı ile birlikte son işlem fiyatı yüz doksan altı lira kırk kuruş. Buna göre yine de önemli bir potansiyel prim beklentisi var. yüzde elli yedi nokta kırk sekiz. Doğan Holding için yirmi sekiz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı on yedi lira doksan beş kuruş. Böylece yüzde elli beş nokta doksan dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi oluşuyor. E-Bebek için doksan dokuz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. elli beş lira kırk kuruş son işlem fiyatı yüzde yetmiş sekiz nokta yetmişlik bir potansiyel prim anlamına geliyor. Enerjisa için yüz otuz lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı doksan üç lira doksan kuruş. Buna göre yüzde otuz dokuz nokta on dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Enka İnşaat için yüz on dört liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. seksen iki lira elli beş kuruş Enka'nın son işlem fiyatı, buna göre yüzde otuz sekiz nokta onluk bir potansiyel prim beklentisi var. Ereğli Demir Çelik için otuz dört liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı yirmi dört lira doksan dört kuruş. Buna göre yüzde otuz altı nokta otuz üçlük bir potansiyel prim beklentisi var.
Gelecek Varlık Yönetimi için yüz yirmi bir lira otuz kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yetmiş yedi lira yetmiş beş kuruş. Buna göre yüzde elli altı nokta sıfır birlik bir potansiyel prim beklentisi oluşuyor. Galata Wind Enerji için kırk liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yirmi üç lira doksan iki kuruş. Buna göre yüzde altmış yedi nokta yirmi ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Halkbank için kırk iki lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı kırk üç lira dört kuruş. Buna göre yüzde bir nokta sıfır ikilik bir düşüş var. Düşüş beklentisi var. Hektaş Ticaret için üç lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve sat tavsiyesi var. Son işlem fiyatı üç lira on sekiz kuruş. Buna göre yüzde yirmi iki nokta altmış dörtlükte bir potansiyel prim beklentisi var. İndeks bilgisayar için on dört liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yedi lira yetmiş üç kuruş. Buna göre yüzde seksen bir nokta on birlik önemli bir potansiyel prim beklentisi var. İşçi için yirmi iki lira on kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. on dört lira altmış üç kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde elli bir nokta sıfır altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Deniz Yatırım beş Ocak Pazartesi günü İşmen İş Yatırım Menkul içinde altmış yedi lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı kırk bir lira doksan altı kuruş. Buna göre yüzde altmış bir nokta seksen ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Logo yazılım için iki yüz kırk dört lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı yüz elli yedi lira on kuruş. Buna göre yüzde elli beş nokta altmış üçlük bir potansiyel prim beklentisi var. Mavi giyim için altmış iki lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı kırk üç lira on sekiz kuruş. Buna göre yüzde kırk beş nokta altmış yedilik bir potansiyel prim beklentisi var. Şişe cam için tut tavsiyesi veriyor. altmış liralık bir hedef fiyatı ile birlikte kırk lira on iki kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde kırk dokuz nokta elli beşlik bir potansiyel prim beklentisi var. Sabancı Holding için yüz elli üç liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. doksan bir lira kırk beş kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde altmış yedi nokta otuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Rönesans Gayrimenkul Yatırım için iki yüz kırk altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. yüz otuz yedi lira kırk kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde yetmiş dokuz nokta sıfır dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Pegasus için üç yüz beş lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. iki yüz altı lira seksen kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde kırk yedi nokta yetmiş üçlük bir potansiyel prim beklentisi var. Petkim için yirmi bir liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı on altı lira seksen dokuz kuruş. Buna göre yüzde yirmi dört nokta otuz üçlük bir potansiyel prim beklentisi var. Otokar için altı yüz seksen yedi lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Otokar'ın son işlem fiyatı dört yüz doksan dört lira yetmiş beş kuruş. Buna göre yüzde otuz sekiz nokta doksan altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Ofisiyem Gıda yetmiş altı lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yetmiş lira on kuruş. Buna göre yüzde dokuz nokta kırk ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Migros için dokuz yüz on altı lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı beş yüz altmış altı lira. Buna göre yüzde altmış ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Meditera tıbbi malzeme hissesi için kırk beş lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yirmi sekiz lira doksan dört kuruş. Buna göre yüzde elli yedi nokta yirmi ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Şok marketler için yetmiş üç lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı elli iki lira kırk kuruş. Buna göre yüzde kırk nokta altmış beşlik bir potansiyel prim beklentisi var. Turkcell için yüz yetmiş dört lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı Turkcell'in doksan dokuz lira. Buna göre yüzde yetmiş altı nokta on altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Türk Telekom için seksen üç liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı elli lira elli dokuz lira beş kuruş. Buna göre yüzde kırk nokta elli altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Tofaş için üç yüz seksen sekiz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı iki yüz yetmiş altı lira yirmi beş kuruş. Buna göre üç yüz seksen sekiz liralık hedef fiyat yüzde kırk nokta kırk beşlik bir potansiyel prime denk düşüyor. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası için on sekiz lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı on üç lira elli beş kuruş. Buna göre yüzde otuz dokuz nokta kırk sekizlik bir potansiyel prim beklentisi var. Türk Traktör için yedi yüz otuz altı liralık bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı beş yüz otuz sekiz lira. Buna göre yüzde otuz altı nokta seksenlik bir potansiyel prim beklentisi var. Tüpraş için iki yüz yetmiş üç liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. yüz doksan dokuz lira kırk kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde otuz altı nokta doksan birlik bir potansiyel prim beklentisi var. Türkiye Sigorta için on altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. on bir lira altmış kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde otuz yedi nokta doksan üçlük bir potansiyel prim beklentisi var. Ülker Bisküvi için yüz altmış dokuz lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. yüz on beş lira on kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde kırk yedi nokta kırk dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Vakıfbank için kırk iki lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı otuz üç lira. Buna göre yüzde otuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Vestel beyaz eşya Vesbe hissesi için on üç lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi gelmiş. sekiz lira dört kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde altmış yedi nokta doksan birlik bir potansiyel prim beklentisi var ama tut tavsiyesi daha uygun gibi görünüyor. Vestel ve Zorlu grubu hisseleri maalesef sıkıntılı. Vestel Elektronik için de e, aslında bence yüksek bir yine hedef fiyat vermiş. kırk iki liralık yirmi dokuz lira yetmiş kuruş son işlem fiyatı. Buna göre yüzde kırk bir nokta kırk birlik bir potansiyel prim hedefi var ki Vestel Elektronik için de tut tavsiyesi vermiş.
Arçelik için al tavsiyeli yüz yetmiş beş liralık bir hedef fiyat var. Son işlem fiyatı yüz on lira otuz kuruş. Buna göre yüzde elli sekiz nokta altmış altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Kardemir D için otuz sekiz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı yirmi yedi lira on iki kuruş. Buna göre yüzde kırk nokta on ikilik bir potansiyel prim beklentisi var. Alfa Solar Enerji hissesi için altmış dört lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi var. Son işlem fiyatı kırk bir lira elli altı kuruş. Buna göre yüzde elli dört nokta doksan altılık bir potansiyel prim hedefi var. Torunlar Gayrimenkul Yatırım için yüz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. yetmiş yedi lira altmış beş kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş sekizlik bir potansiyel prim beklentisi var. Big Chef, e, Büyük Şefler Big Chefs hissesi için yüz bir lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Son işlem fiyatı kırk dokuz lira otuz iki kuruş. Buna göre yüzde yüz beş nokta altmış gibi gerçekten önemli bir e, potansiyel prim beklentisi var. Ee, şöyle bir yeniden bakıyorum, aslında hedef fiyatlar bitti. Şu Armada Gıda için e, şaşırtıcı bir hedef fiyat güncellemesi geldi. E, isteyenler videoyu bu noktada bırakabilir. Ona bir bakmak istiyorum açıkçası. Hedef fiyatını yükseltmiş de aslında Deniz Yatırım, şaşırtıcı. Ee, daha önce daha düşük bir hedef fiyat veriyormuş. Bunu yukarıya doğru güncellemiş ama elli iki lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat veriyormuş Deniz Yatırım. Sonra elli beş liraya yükseltmiş. Ee, ama açıkçası son işlem fiyatı yetmiş sekiz lira on beş kuruş. Hedef fiyat da aşağıda kalmış. Ee, ilginç. Burada sanki e, al tavsiyesinde bir yanlışlık var gibi. Deniz Yatırım neredeyse hemen hemen e, bütün hisselerde hedef fiyat güncellemesine gitti. E, yani nefesim yettiğince sizlere aktarmaya çalıştım.